Abi kafayı. Gel lan buraya, şeref kolu geliyor. Hop. Al bakalım bunu. Şu arabayı kaybetmek istemiyorum. Anam avradını. Allah. Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda tam bir saat içerisinde on tane tava atamazsam yeni çıkarttığım şu solumda görmüş olduğunuz arabayı siliyorum arkadaşlar. Bir saat sürem var, zaman başlıyor. Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videonun devamı elli bin like geldiğinde gelecek, bilginiz olsun. Herkes like'a bassın arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu kanalda bir milyon yapalım. Bu seriyi çok seveceksiniz. Hatırlar mısınız köpek maması yediğim videolar falan vesaire. Bu daha güzel olacak, bilginiz olsun. Hemen hızlı bir şekilde başlıyorum ve süremizi başlattım. Süremiz başladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gireceğim. Tava, sadece tava. Bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Bayağı bir zor olacak ama elimden geldiğince yapacağım. elli dokuz dakikam var. Hiç ölmeden bitirmem imkansız gibi bir şey. Yani sürekli öleceğim muhtemelen. Ay bir de ben bunları mı bekleyeceğim? Benim bir dakikam da burada gidiyor ama. Onun için hızlı bir şekilde tavayı bulup adamları vurmam gerekiyor. Bakalım. Hadi artık başla ya. Ay militariye. Beni burada yerler, öldürürler, içimden geçirirler, ağzım burnumu kırarlar. Ya hak! Oğlum ben nereye atladım böyle? Ananı avradını, adamlar indi bile. En zorundan başladım serinin. Sizler tamamen seriyi anlayın diye. Allah'ım silah var burada sadece. Bir de ilk etapta bunlardan kurtulmak var ya. Tava yok mu? Abi bir tane tava lazım, ne olur. Adam içeride. Bir tane tava. Yavaştan ayı. Yavaştan kaçtan alıyor. Ananı avradını, canım yok. Öldüm galiba. Aha da ben bunun arkadaşlar. Adam iner inmez hemen M dört falan bulmuş ya. Şuraya bak. Aha geliyor. Öldüm. Hadi ya. Hayır ya. Yeter ya. Hemen lobi dön, lobi dön. Daha bir bile vuramadım. Allah'ım ne olur bot getir ya Rabbim. Amin. Allah'ım tava istiyorum. Ne olur ya Rabbim tava. Abi sıç bomba, bir tane tava, bir tane tava. Tava var mı? Lan bir tane tava vereceksin ya. Aha A K ama tava lazım ya. Abi tava var mı? Allah için. Bak zamanımız azalıyor. Bir tane tava. Tava. Aha bot var. Abi bot, bir dakika bekle, gözünü seveyim. Tava bulayım öyle gel. Kurban olduğum ya. Adam var önümde zıpladı, gördüm. Aha vallahi. Aha kaç kişi var lan? Seni şerefsiz seni. Beklet sen abi. Tava bulacağım diyorum. Tava buldun mu? Gel gel gel, tava bulacağım. Gel canım gel. Aynen sık böyle, diğer adamlar da toparla başımıza. Aferin. Geri zekalı gel. Gel geri de kal. Puh! Dünyayı gezdim dünyayı. Gel sen benim botuma mı sıkıyorsun? Gel. Gel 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 buraya gel gel. Onda tava vardır. Hissettim. Gel buraya gel. Hadi ya. Abi kafayı. Senin çatıda ne işin var? Şu arabayı kaybetmek istemiyorum. Yine aynı yere atlayacağım. Eğer tava çıkmazsa direkt P U B G Mobile yöneticisini arayacağım. Diyeceğim ki kardeşim bana bir bak. Bana bir bak. Allah Allah, başka bir yerde tava var mı? Böyle normal oyun olmayan bir yerde tava. Ben nereye atladım ya? Ya beynimi zorlarken nereye atladığımı unuttum ya. Allah belasını versin. Ya deli manyak. Size diyorum benim beynimi kullandırtmayın.
Allah'ım inşallah hepsini paramparça ederim. Beyler selamünaleyküm. Tava var mı? Lan sesim geliyor mu? Tava yok. <laughs> Hani tava vardı? Başarabilirsin Harry. Tava göremedim ki daha. Tava yok yani, tava yok. Aha! Ah, tava vallahi tava. Oh yeah. Arkadaşlar tavayı buldum, çok güzel. Sonunda Allah'ım binlerce şükürler olsun ya Rabbim. Şimdi silah bulamam. Ağzım burnumu kırarlar ya. Bot falan yok mu bot? Allah'ım bir tane bot getir ya Rabbim. Hayır ya. Allah'ım ne olur hemen ilk atladığımda bir tava. Ondan sonra şuraya ben onları halledeyim. Ondan sonra şu challenge bitsin. Hayatımda çektiğim en zor challenge ya. En zor. Ha. Orada tava var mı? Dur salak, sıkma salak. Aha buldum. Vallahi tava buldum. Ha! Gel lan buraya, şeref kolu geliyor. Hop. Al bakalım bunu. Onun bot ölecek. Dur lan. Çabuk terbiyesiz. Senin kafan kırarım valla. Bota bak ne kadar vurdu ya. Öldürecekti neredeyse. Şimdi de daha adam görmeyiz galiba. Hadi oğlum bir tane kit bulmam lazım şimdi. Yok arkadaşlar bu çok zor bir challenge. Bu challenge aşırı challenge. Şu an yarısına geldik. Hala bir tane adam vurabildik. Bir tane. O da bot. Yok mu? Bot yok mu? Buralarda buralarda bot yok mu? Ya her yer normalde bot olurdu. Arkadaş bot yok. Adam çatıda. Papili de orada. Bom. Bunları vurmam lazım. Ya hak, yapacak bir şey yok. Anam avradını. Allah'ım. Allah'ım. Oy tavayla. Tavayla. Tugay Gök. Yargılar mı dağıtıyor acaba götümden bok aktı. Bu nedir? Neredeydiniz siz? Siz neredeydiniz? Elim ayağım titriyor ya. Elim ayağım titriyor. İki mi oldu? Babalar bak. Aa, iki tane çocuk kandırabilirim. Dur onları kandıram. Cansınız. Size Allah gönderdi. Size Allah gönderdi. Allah'ınıza kurban olurum size. Ananı avradını. Canlarım. Selamun aleyküm. Alo selam.
Tugay abi öldürme. Tugay abi öldürme.
Durun oğlum. Yo yo vurmuyorum vurmuyorum. Beni dinler misiniz? Şu anda videodayım. Videoya çıkmak istiyor musunuz? Tava challenge yapıyorum. İki tane adam vurmam gerekiyor. Benim için ölür müsünüz? Tamam, Royal Pass göndereceğim size.
Öldüreceğim, ne kandırıyorsun?
Abi gidiyoruz biz, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar.
Abi öldürme, Allah için öldürme. Dur video çekiyorum.
Abi vallahi rank kasıyoruz abi, rank rank.
O oğlum yine kasarsınız lan.
Abi bırak kasıyoruz ya.
Benden önemli mi ya? İki tane adam vurmam lazım ya.
Dur.
Abi vurursun sen ya.
Abi buluruz biz sana.
Ama canım vallahi.
Sana bot buluruz. Lütfen Tugay abi.
Vay be, canın sağ olsun. Oğlum.
Abi Royal Pass alacaksın öyle.
Tamam, Royal Pass alacağım, ölün.
Abi senin Hadi görüşürüz abi. Abi öldür tamam abi ya.
Tamam.
Arkadaşlık isteği atıyoruz. Bir isteği kabul alalım.
İstek gönderin, kabul edeceğim. Teşekkürler. Çok az bir zamanım kaldı. Acilen altı tane daha vurmam lazım. Allah'ım çok mutlu oldum ya. Allah gönderdi çocukları ya. Şurada bir, bir tane daha vurabilsem çok olur. Lan! Hayır! Ay öldüm sandım. Arkadaşlar şimdi acilen rush atacağım. Rush attığım yerde direkt tava kullanacağım. Eğer ölürsem hemen tekrardan lobiye döneceğim. Tekrardan tavayla vurmaya çalışacağım. Hızlı olmam lazım. Zamanım çok kısıtlı kaldı. Çocuklar vallahi Allah gönderdi. O çocukları arkadaş olarak ekleyeceğim. Oğlum biri buradan sıktı ya. Oy! Oy! Ölen! Haydi bakayım Tugay Gök. Beşinciyi de vuruyor. Kaç oldu? Beş oldu. Yarısından çoğu gitti ama bu şeyde, bu maçta biraz daha böyle bu arabaya veda etmek istemiyorum. Çok böyle bu manyak galiba lan. Hayır vurma vurma. Vurma vurma vurma. Ya vurma ya. Çerkez vurma ya. Abicim mal mısın? Ben vuracak olsam salak mıyım? Seni elli defa vururdum zaten. Arkadaşlar Gatka'ya bekliyorum.
Alo. Yo.
Videodayım. Videodayım. Gatka'ya bekliyorum. Kimse vurmasın, tamam mı? Videoya çıkacaksınız haydi. Anan avradını inşallah gelirler. Allah'ım ne olur. Ha donumu çocuğa verdim değil mi? Aha Gatka'ya iki tane adam atladı. Oğlum Gatka'ya gelin dedim. Ben Gatka'ya gitmedim değil mi? Giy artık. Sen süsleniyorsun. Sen kimsin ya? Ne? Abi. Evet. Allah'ım. Silah da yok. Şimdi o adamla tanıdık değilse beni... Oh tamam. Onu onları vurursan yedi oluyor bak. Onları vurursan yedi oluyor. Buradayım buradayım koçum buradayım. Görmedi galiba salak. Adam üste çıktı. Aşağı atladı. Aha vurdum. Yabancıymış bunlar. Diğeri de burada. Hadi oğlum. Vurabilirim, yapabilirim. Biraz canını düşürüp başlayacağım. Biraz dedim. Geri zekalı mal ya. Onu ben öldürdüysem mal o ben oluyorum. Altı oldu. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ya. Oğlum burada bayağı ölen olmuş ha. Aha o da sıktı, gördüm. Sıkın sıkın, aferin. Hadi. Oo! Oo! Golsüz golsüz. Yedi oldu. Hayır ya, hayır. Kaç oldu? Yedi oldu. Allah'ım. Kafayı yiyeceğim. Hayatımda yaptığım en böyle zor challenge'lardan bir tanesi arkadaşlar. Lütfen devamını istiyorsanız like atın abi bak. Bir saatten beri böyle uğraşıyorum, kendimi yiyeceğim. Bak arkadaşlar zamanı gördünüz değil mi? beş dakikam falan gitti. Abi çıldırıyorum ya. Az önce full setli adamları tokatladım ya. Full setli adamları tokatladım ya. Abi bak düştüm orada, tamam mı? Kaç dakikam gitti? Artı full setli adamları tavayla tokatladım az önce ya. Abi üç tane daha tavalamam lazım. üç tane. üç üç üç.
Abi atlıyorum, hadi oğlum be. Aa, iki tane adam indi karşıya. Şuraya insem bir tava bulsam. Abi tava da bulunmuyor, şaka gibi ya. Son dakikalarım haydi. Oha anasını atayım, adam inmeden A K buldu ya. Hadi oğlum hadi oğlum. Aa tava buldum. Hadi bir bot. Lan silahın mermisini almadım. Abi kafayı yiyeceğim, elim ayağım birbirine girdi. Bak her zaman bot gelir ilk başta, gelmiyor anasını satayım. Bot da yok, adam da yok. Karşıdaki adamlarla rushlamak istemiyorum hemen. Lan bir bot yok mu be? Abi delireceğim ya. Kaskım da yok. Adam görse beni bir koysa ölürüm zaten. İki tane bot mu var orada? Adam var. Bu gerçek adam. Aa bot. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Senin ağzını. Aha. İki tane. Son iki. Şu karşımdaki adamları vurursam bitti. Hadi oğlum. Hayır ya. Hadi çık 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 çık. Tamam çık çık çık. Arkadaşlar son beş dakikam artık. beş dakikada iki tane iki tane tava vurmam gerekiyor sadece. iki tane. sekiz oldu tava. iki tane tava. Son beş. Abi bir dakikam da burada gidecek. Bak kırk iki saniye var. Hadi oğlum başla ya. Bak on altı saniye. Hadi artık ya. Ve başladı. Son iki tane ya. iki tane tava ya. iki tane. Abi atladım. Son şansım arkadaşlar. Son, son şansım. Başka bir şansım yok. Hemen iner inmez tava bulmam gerekiyor ve adamları vurmam gerekiyor abi. dört adam iniyor. Ulan bir tava bulsam var ya. Direkt rushlasam da adamlar silah buluyor ki abi hemen ya. Silah bulmadan yakalamam lazım. Biri üst çatıya indi. Diğerleri arka tarafıma indi. Hadi girer girmez bir. Hadi. Ha, tava yok abi. Tava bulamayız. Evet. Evet arkadaşlar. Challenge gidiyor abi. Abi şansıma tüküreyim ya. Şansıma tüküreyim abi. Abi şansıma tüküreyim. Son şansım. Hadi oğlum bir tane tava ya. Tava tava. Abi gerçekten tava yok mu? Botmuş. Allah kahretsin ya. Öldük. Nereden sıktı? Aha karşıdan sıkıyor lan. Evet diğer adam da öldü. Evet. Ee, challenge'ımızın sonuna geldik. Burada son çıkarttığım ve bütün YouTuber'lara hava attığım, hepsi elli k yüz k harcadı. Ben e, bunu iki bin U C'de falan çıkarttım. O arabamı siliyorum şimdi. E, yapacak bir şey yok. Yayınlarda spam yaparsalar yayına özel kullanırım. Başka da kullanmam. Videomuz böyleydi. Seriyi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bundan sonrakinde arbelet gelsin mi yoruma yazın. Buraya kadar izleyenler kendini bir belli etsin. Bir dahakinde arbaletle yapacağım. Bakalım o zaman neyi sileceğiz. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bu seriyi beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi gitti anasını satayım. Hayır benim de abi bak bekleme süresi var. Orada o kadar bekledim. O bekleme odalarında oyun attı. Tava bulamadım. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.